Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Giriş işlemleri falan halledildi. İşte kan verdik. iki saat, yani üçte, üç buçukta uyudum. beşte geri kalktım. Yani bir buçuk saatim on iki saat falan ne su, su yok, yemek yok ya, oruç gibi gibiyim, o yüzden ruh gibiyiz. Bu tipe maruz bıraktığım için size özür dilerim ama ben yemek yemeyip su içmediğimde böyle bir ruhsuza dönüşüyorum. Ama sorun değil çünkü bu videonun devamında zombiye dönüştüğümüz kısımlar da olacak. O yüzden tüm süreci çekmeye çalışacağım. İyi, burnumu göstereceğim. Şimdi burnum bu böyle. Önden de böyle. Şey söylemeyi unutmuşum. Ablamla biz birlikte estetik oluruz. Ablam buraya bak.
Hello.
Evet şimdi e, ablam ya da ben ilk gireceğiz ameliyata. Şu anda ne yapacağız bilmiyorum. Burnunu göster hadi yandan şimdi. Ablamın burnu benimkinden çok daha düzgündü ama onun kırığı var.
Ama kırı, kırı.
Şunu söyleyeyim, ablamın burnu bence benimkinden daha güzel ol- olacak. Çünkü onun burnu yandan daha güzel. Hani...
Ne ya? Bir gel.
<laughs>
Hani dokunma şuralara, temas etme fazla.
Bulmadım.
Niye arka kamera acı?
Acım, acım, acım dedim. Açım. Ay kamerayı sıktım şu anda.
Acı.
Neyse açım işte, susadım.
Hmm.
Bu Survivor'da ödül kazanan arkadaşlarımız var ya, karşı takım o.
Ben olmuyorum ama.
Yemeğini yedi geldi. Biz ablamla burada, biz gönüllüler, bu ünlüler, bu tek kişi.
Sigaramı da içtim. Yemeğimi yedim, sigaramı içtim, suyumu içtim.
Ağzına sıçacağım senin. <laughs> Evet arkadaşlar, annem burada, dayım var.
Çıksa öyle mi gidelim Esra?
Benim genç teyzem. Çok genç.
Değiştireceğim.
<laughs> Bu Damla benim küçüklük kankam. Şebnem zaten gördünüz işte.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne?
Hiç alerji bir şey yokmuş. Gece bir buçukta yemek yemiş.
Evet, bir buçuk.
Şurayı kapatalım ya. Burası bana çok garip gelmeye başladı Damla.
Gidiyorum cehennemin ta dibine, geleceğim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl kaldırıyorduk lan?
Şebnem şimdi koltuğu bozuyor.
Bacağımı kırdım.
Emir geldiğinde koltuk bozulmuşsa eğer bil ki sebebi Şebro'dur.
Bir o da Şebnem yapmıştı. İki kızım.
Bu arada arkadaşlar Emir ameliyata giderken ağladı.
Bu bilgiyi vermezsem olmazdı.
Gerçekten ağladı.
Manyak. Emir ameliyata girer ve biz.
Ben çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, Emir hala ameliyatta. Çık artık be, çık. Ve Sebo burada ve uykusuzluktan Geberiyoruz ve Emir'in çıkmasını bekliyoruz ama Emir hala çıkmadı, çıkmadı.
Geberiyoruz.
Oda turu, Emir oda turu yaptı mı?
Yok.
Emir'in odası arkadaşlar. Şurada dolap var. Şurası kapı. Ee, şurada televizyon var. Şurada bir tane tablo var. Manzarayı da gösterelim. Burada ice tea'lerimiz var falan fistan, benim çantam. Burası da manzaramız. Ünlü YouTuber'ların boğaz manzaraları olur. Ama bizimki böyle. Şurada da tuvaletimiz var. O kadar. Bu da Şebo.
Hadi göbek atıyoruz.
Neredeyse kaç saat oldu şu anda? Neredeyse üç dört saat oldu ve Emir hala çıkmadı.
Tamam, geçmiş olsun.
Yemek ne zaman yiyeceğim, su falan.
Abla yedi bak şurada çıktı.
Ben daha yeni yedim Emir. Bir dört beş saat sonra.
Yedin mi sen?
Bir dört beş saat sonra.
Ameliyata girmeden önce diyor ki her şey.
Ağlama tamam, sakin ol, tamam tamam tamam.
Ha yok, iki hafta.
İki hafta şey yapmamız lazım.
içmemesi gereken iki hafta.
Tamam, sakin ol, tamam mı?
Sağ olun, hoşçakalın.
Kaç saat sürdü?
Kaç saat?
Üç saat sürdü.
İki buçuk saat sürmüş galiba. Sakin ol tamam.
Dikkat boğazı için.
Emir ben sana daha sağlam.
Boğazım ağrıyor.
Şevde. Ablacığım ya.
Evet arkadaşlar, Emir şu an çıktı. Emir ne düşünüyorsun?
Kusmayı. Midem bulanıyor. Susadım. Çok kötü susadım.
Geçecek, geçecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmasa lütfen.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar Emir ameliyattan çıkınca açım diye ağladı.
<laughs> Ne yapayım? Açım. Midem bulanıyor. Her kusacak gibi. Her su geliyor amına koyayım. Baksana kanka. Takamadım acaba? Ay midem bulanıyor. Hemşire. Götür.
Evet arkadaşlar, bugün ameliyatımın ikinci günü. Sabah yedi çekemedim. Çünkü çok fazla acı çekiyorum. Ee, boğazım çok kötü ağrıyor. Ee, bademciğim ve küçük dilimin arkası falan, hani sebebini anlayamadığım bir şekilde yutkunamıyorum bile. Yutkunmadığım sürece hiçbir sıkıntı yok. Burnum hani hiç geceleri falan hani herhalde serumlardan falan hiç hissetmedim. Şöyle işte uyandım, kahvaltı ettim. Şu an böyle bir e, burnumda acı hissediyorum. E, bende çok fazla ilk gün şişlik olmadı çok. Sadece şuramda bir morarma var. Ablam bana göre daha fazla morardı ve daha fazla şişti. Yani şiştim ben de tabii ki ama aman aman böyle hani bavul gibi olmadım henüz. Herhalde yarın ya da öbürsü gün olurum diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar sadece şu göz pınarlarıma doğru morarma var. Onun dışında iyiyim. Ee, diğer günleri kısa kısa çekeceğim. Hoşçakalın. Ah. Yemin ediyorum aynaya ya da kameraya bakmaya mecalim yok. Çok kötü şiştim. Keşke sadece şişsem çünkü ağzımın içi bile şişti. Ee, ondan sonra moralim çok yok ama fazla şiştim. Ara sıra da ağrı oluyor. Hızlı ara sıra sonra boğazlarım ağrıyor. Ara ara yer değiştiriyor gibiler.
Eski yani hiç kavisli değil falan. Hani tam yapmış ya.
Evet, size tam oturdu.
Kanka, seni de çekeyim.
Ne oldu?
Şebnem Hello
Senin videolar
Açamamıştır ya, zannetmiyorum.
motherfucker.
O zaman değil ya.
<laughs> Ablam,
aynen.
Çok şey yapmamıştır.
tipimize bak. YouTube hello.
Emir bir şeyini silsene, bulanık bulanık gözüküyor.
Allah Allah.
Ben de diyorum.
Benim telefonum bozuldu bence onda.
Ya.
<laughs> Evet, bugün dördüncü gün. E, şişliklerim biraz indi. Sararmalar var hatta cildimde. Ablamın da şişlikleri bayağı indi. Ama sanki şişlikler buradan şu taraflara doğru iniyor gibi. Yani yıkanamıyoruz. Yüzümü insana yıkayamıyorum. Dişimi fırçalayamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Benim boğazım hala yara. Nefes alamadığım için e, boğazımdan asla hala nefes alamıyorum. E, yarın tamponlarımız çıkacak. Ondan sonra iyileşme sürecinin daha hızlı olacağını düşünüyorum. Artık lütfen iyileşeyim. <laughs> Şimdi tamponlar alınacak sonunda. Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Hello. Bugün ameliyatımın üstünden altı gün geçti ama ameliyat olalı yedinci gün. En son tamponlarımı çıkarttırıyordum. Onu söyledim. Ondan sonra bir kamerayı açamadım. Tamponlarım alındı ama burnum hala tıkalı, hala açı, tam açılmış değil. Böyle deli gibi nefes alıyorum diyemem çünkü burnum sürekli tıkanıyor. Sürekli böyle tıkanıyor yani, ayrıntı <laughs> vermek gerek yok. Ondan sonra pazar ya da pazartesi de bu şey alçı çıkacak. Evet, şimdi biz hastaneye geldik. Bugün kaçıncı gün?
Yedi.
Hayır, yedi değil canım.
Sekiz.
Bugün sekizinci gün. Ee, şeyimiz çıkıyor. Adını siz söyleyin. Neydi onun adı? Atel. O çıkacak. Hello. Şimdi e, biz geldik eve. Dur bir dakika, çok karanlık gözüküyor. Böyle karanlık gözüküyor ama neyse. Doktordan geldik. İşte e, alçı çıkardı, bant yapıştırdı. Burnum şu anda böyle. Banttan dolayı neredeyse hani şeyim gözükmüyor. Çünkü kalın bir bant yapıştırdı. Ama benim burnum ödemden çok fazla şişmiş. Ablamınki o kadar değil. Ee, bu ödemi işte sürekli şöyle şöyle yapa yapa attırmam gerekiyor ve zaten ilk bir ay çok fazla ödemli oluyormuş. Ee, ve zaten burnun oturma süresi bir ay ile, ay pardon, altı ay ile bir yıl. <laughs> Kafam karıştı. Neyse işte. Yani şimdilik böyle. Hello. <laughs> Merhaba, bugün en son çektiğim videonun üstünden bayağı bir gün geçti. Yani sekiz gün ya da bir hafta bilmiyorum. İşte on sekizinci gün bugün ameliyatımın. Ee, ve burnumun e, şişlikleri, ödemi bayağı bir indi. O gün böyle yani ilk o bandı çıkardığım gün bayağı bir balon gibiydi. Ben bile burnumu yüzümde tanıyamamıştım. Ee, hala burnumda ödemler var tabii. Şuramda çok fazla var. Şuramda var. Yani şuram ve yani tabii ki ucunda daha fazla var. Çünkü benim burnum şu an aslında daha kalkık ve sivri. Ama şu anda o kadar belli olmuyor. Onun için ikinci ayı falan hani geçmem gerek ki burnum tamamıyla oturmaya e, şekli biraz daha müsait olsun. Zaten burun altıncı ay ile bir yıl arasında oturuyor ve günlük bir buruna göre gayet iyi. Şimdi burnumu yandan sağ ve sol göstereyim. Şimdi bu sağ, bu sol, bu da önden. Şu anda ben aslında çok memnunum. on sekiz günlük bir buruna göre. Ee, daha sonra yine bir video daha çekmeyi düşünüyorum. İşte bu süreç nasıl geçti, zorlu muydu vesaire diye. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere. <laughs>